Merhaba, E R P ürünlerimizde iki doksan bir sürümü ile birlikte kampanya uygulamasında fiş içerisindeki satır sayısına göre kampanya uygulanabilmesi sağlanmıştır. Bu kapsamda kampanya uygulamasında formül ve koşul standart alanlarına P doksan altı fiş satır sayısı alanı eklenmiştir. Bu alan kullanılarak fişteki satır sayısına göre kampanya uygulanabilir. Örnek kampanyamızda A malzemesiyle birlikte eğer farklı bir malzeme daha alınırsa fişin geneline beş yüz lira, sadece A malzemesi alınırsa iki yüz elli lira indirim uygulanması sağlanacaktır. Burada formül kus-, kısmında P doksan altı alanını kullanarak satır sayısı eğer birden büyükse fiş içerisindeki beş yüz lira, eğer değilse yani koşul kısmında sadece A malzemesinin miktarına bakarak kampanya uyguladığımız için A malzemesi varsa sadece bu durumda iki yüz elli lira kampanya uygulanacaktır. Kampanyamızı kaydettikten sonra fiş içerisine örneğin sadece A malzemesini ekleyip kampanya uygula yaptığımızda fiş içerisinde ikinci bir satır olmadığı için sadece iki yüz elli lira indirim uygulandığı görünmektedir. A malzemesiyle birlikte örneğin B malzemesi de eklenirse fişteki satır sayısı birden fazla olduğu için kampanya uygulandığında beş yüz liralık bir kampanya uygulandığı görünmektedir. İzlediğiniz için teşekkürler.